Merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine Kars mutfağına özgü olan umaç helvasının tarifini vereceğim. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Helvamız için öncelikle 2 su bardağı unu tepsimize alıyoruz. Ben tepsi kullanıyorum çünkü yayvan olduğundan dolayı umaçımızı daha rahat yapacağız. Yarım bardak da sütümüz var. Sütümü yavaş yavaş şöyle elimle unun üzerine gezdiriyorum. Daha sonra unumuzu alıp elimle ovalıyorum. Bunu ovaladıkça unun içerisinde küçük küçük umaçlar oluşuyor. O umaçları da elekten eleyerek yağda kavuracağız. Tekrar biraz daha süt alıyorum. Bu ovalama işlemi 10-15 dakika kadar devam ediyor. Bir borcamda veya böyle bir tepsiyle yaparsanız daha rahat edersiniz. Biraz daha süt gezdiriyoruz unumuzun üzerine. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde 10-15 dakika kadar devam ediyor. Bardağı sütümüz vardı fakat şu kadarı arttı. 2 yemek kaşığından biraz daha fazla olabilir. Unumuz hazır. Şimdi unumuzu şöyle bir elek yardımıyla eleyeceğim. Çünkü önce umaçlarımızı yağda kavuracağız. Ondan dolayı undan ayırmamız gerekiyor. Şu şekilde de daha net görebilirsiniz. Oldukça fazla oldu umacımız. Böylece helvamız daha lezzetli, daha kıtır kıtır oluyor. Unumuz da sütle ovalandığı için oldukça ince bir hal alıyor. Umacımız hazır. Umaçlarımız tamamen hazır. Şimdi bunu bir tabağa alıyoruz. Ben biraz çok olsun istedim umacı. Daha lezzetli oluyor çünkü. Helvamız için öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Bunun için 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı da su kullanacağım. Şerbetin kaynamasına gerek yoktur. Sadece eritiyoruz. O kadar. Şekerimiz eriyinceye kadar şöyle karıştırıyoruz. Tamam, yeterli. Şimdi umacımız için yağımızı tavamıza alıyoruz. 2 tepeleme yemek kaşığı sade yağ kullandım. Eğer yağımız az gelirse unumuzu kavurduğumuz yerde bunu fark ederiz. Gene alabiliriz. Hafiflesin diye yağın tadını 1 çay bardağı da sıvı yağ kullanıyorum.
Eriyen yağımızın içerisine şimdi umaçlarımızı dökerek kavuracağız. Yağımız yaklaşık 100-120 gram civarındaydı. Sürekli olarak siparişlerimde ben bu tarifi kullanıyorum. Ondan dolayı 2 yemek kaşığı yağın ne kadara denk geldiğini tahmin edebiliyorum. Umaçlarımızı yağın içerisine alıyoruz. Sürekli karıştıra karıştıra şimdi kızartacağız. Ocağımızın altı çok harlı yanmasın. Orta ateşte yanacak. Sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Çünkü karıştırmazsak bir tarafı az kızarır, bir tarafı çok kızarır. Umaçlarımız iyice kızarmaya başladı. Yavaşça karıştırıyoruz. Çünkü bu arada hızlı karıştırırsak umaçlarımız küçülebilir. Un gibi olsun istemiyorum tekrar. Şöyle gördüğünüz gibi. Umaçlarımızın rengi iyice koyulaştı gördüğünüz gibi. Şimdi ununu ilave edeceğiz. Gene ocağımızın altı kısık ateşte. Aynı şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Unumuzun rengi de umaçlarımızla aynı rengi alıncaya kadar karıştıracağız. Yalnız unun kavrulma kıvamına dikkat edin. Biraz koyu olursa çünkü yanık gibi tadar helvanız. Acı tadar. Renginin kahverengi, böyle sütlü kahverengi gibi olmasına, karamel renginde olmasına dikkat edin. Daha koyu olmaması gerekiyor. Tam kıvamını o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ocağımızın biraz daha küçük olan kısmını aldım tenceremizi. Karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi un yağın içerisinde sanki sıvı bir maddeymiş gibi böyle rahatça karışıyor. Yani kaşığımıza yapışmıyor. Bu şekilde yağının kıvamını ayarlamış oluyorsunuz. İyice koyulaşıncaya kadar gene karıştıracağız. Yaklaşık bir 10 dakikada kadar da unumuzun renginin değişmesi sürüyor.
Gördüğünüz gibi helvamızın rengi hazır artık. Şerbetimizi dökebiliriz. Şerbeti döktükten sonra da hızlıca karıştıracağız. Ve ocağımızın altı kısık ateşte yanmaya devam edecek. Şerbeti dökünce de zaten helvanın rengi değişiyor. Biraz daha koyulaşmış oluyor. Ta ki kaşığı bırakıncaya kadar helva karıştırmaya devam ediyoruz. Birkaç dakika bu şekilde karıştıracağız. İsterseniz ocağınızın altını birazcık açabilirsiniz. Böylece suyunu daha çabuk çeker helva. Zaten tamamen yağa dönmeye başladı. Gördüğünüz gibi helvamız hazır. Şimdi tabaklarımızı alabiliriz. İyice kaşığımızı bıraktı. Helvamızı tabağımıza alıyoruz. Bir kaşık yardımıyla şöyle şeklini düzleştirip servise hazır hale getiriyoruz. Şöyle. İstersek cevizle birlikte de servis yapabiliriz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız.